Gaziantep'te halı sektörünün önemli oyuncularından biri Mutaş ve Postalı. Firmanın yönetim kurulu başkanı Hüseyin Ulutaş'la başarı öyküsünü ve ihracat faaliyetlerini konuştuk.
Türkiye'de binlerce satış noktasında tüketicileriyle buluşan ve gerçekleştirdiği ihracat başarısıyla hızlı bir yatırım atağına geçen MUTAŞ Post Halı, birbirinden yeni koleksiyonları, göz alıcı renkleri ve farklı desenleriyle Gaziantep Domatex iki bin on beşte en çok da bayanların yüzünü güldürdü. Gaziantep'teki modern tesislerinde üretim gerçekleştiren firma, ürünlerini MUTAŞ markasıyla dünya pazarlarına, Post markasıyla da yurt içi pazarda tüketicisiyle buluşturuyor.
Gaziantep Domatex Halı Fuarı'ndaki turumuz devam ediyor. Gaziantep sanayicisi üretiyor, Gaziantep sanayicisi yatırımlara devam ediyor. İşte bunun bir örneği Sayın Hüseyin Ulutaş, MUTAŞ Halı Yönetim Kurulu Başkanı. Evet Hüseyin Bey, her sene ürün gamınız genişliyor. Yine çok güzel bir standınız var. Neler söyleyeceksiniz?
Her sene fuara katılıyoruz. Her sene hem kendimizi yeniliyoruz, hem ürünlerimizi yeniliyoruz. Hem fikirlerimizi, düşüncelerimizi yeniliyoruz. Kendi düşünce ve fikirlerimizi ürünlere yansıtıyoruz. Bu ürünlerde yansıttığımız güzellikleri de bayilerimiz ve bayimizin de müşterileri beğenerek takdir ediyorlar. İnşallah her yıl kendimizi yine yenilemeye devam edeceğiz.
Evet Hüseyin Bey, görüyoruz ki Gaziantep sanayicisi yatırıma doymuyor. Fuar alanını gezdiğimizde görüyoruz renk, desen, arge, yatırım hata her geçen gün sürüyor. Bunun bu Gaziantep'teki sanayicideki bu azmin sırrı nedir?
Ya e, üretim farklı bir olay. Talebi e, arttırmak için e, yenilemek, yenilik yapmak lazım, arge yapmak lazım. E, zevklere göre e, ürünler yapmak gerekiyor. Antep'te de üretim denince halı zaten şehrimizin lokomotif sektörü. E, lokomotif sektörü de taşımak biz sanayicilere düşüyor. E, biz sanayiciler olarak da e, tabii ki hem e, arge yapacağız, ürünlerimizi geliştireceğiz. Ürünleri geliştirdikçe ürünlere talepler artacak. Talep artınca da e, yatırımlarımızı e, geliştirmemiz ve üretim kapasitelerimizi arttırmamız gerekiyor. Parça halıda yüzde elli beş yüzde altmışa oranla bir üretim e, yapıyoruz Antep olarak. E, dünyada halıda, parça halıda söz sahibiyiz.
Biraz Mutaş Halı'yı anlatabilir misiniz izleyicilerimize?
Mutaş Halı köklü bir geçmişe sahip, dokuma kültüründen gelen, e, halı üretimi yapan köklü bir şirket. Belli bir birikim, belli bir üretim kültürüne sahibiz. Her sene biraz daha iyileştirerekten, biraz daha iyi geliştirerekten e, hem şirketimizin içerisinde hem de ürünlerimize yansıtaraktan bunu gösteriyoruz. Mutaş Halı sektörün içerisinde ilk onun e, içerisinde e, olarak görüyoruz. E, bunu neye bağlıyoruz? Hem üretim hem de e, ürettiğimiz ürün çeşitliliğiyle e, sektörün içerisinde ilk onun içerisinde görüyoruz kendimizi. Bizde e, iki tane e, firma var. Bir tanesi Mutaş Halı. E, Mutaş Halı üretim e, yaptığımız firmamız ve uluslararası tanınırlığı e, olan bir firma. E, Post Halı da bizim yurt içerisinde marka olarak e, kullandığımız ve e, Türkiye içerisinde e, Post Halı markasıyla e, ürün sattığımız, halı sattığımız markamız. Post Halı'yı e, son dört yıldan bu yana e, hem ürünlerini geliştiriyoruz, hem yurt içerisinde bayi ağımızı e, geliştirerek e, daha tanınır hale getirmek istiyoruz. Türkiye içerisinde katalog çalışıyoruz. E, konsept katalog çalışıyoruz. E, yurt dışında ise e, siparişe e, göre e, ürün üretiyoruz. Hem yatırımımızı e, devam ettirip hem Ar-Ge ürünlerimizi geliştirip e, daha yukarılara çıkmak için çalışıyoruz.